Merhaba arkadaşlar. Aylar önce paylaştığım video, bir önceki video, bu yeleği örmeye başladığım sıralarda, hatta yarılamıştım sayılır o zamanlar. Ve çok az kısmını paylaşmıştım sizinle. Tabii yelek bitti. Bu arada yaparken bir daha video çekme imkanım olmadı. O yüzden şimdi bitmiş haliyle sizinle ölçüleri paylaşmak istiyorum. Bir önceki videoda da yorumlar yazmışsınız. Ölçülerini merak ediyorsunuz. Şimdi detaylarını tek tek sizinle paylaşmak istiyorum. Yeleğimiz yaklaşık sanırım sekiz on yaş, belki biraz daha büyük çocuklar için olabilir. Ben bunu torunum için ördüm. Şu anda torunum on dört aylık. Tabii bu seneler sonra kullanabileceği bir yelek. Gözüm hala daha görürken bu yeleği yapmak istedim. Şimdi yeleğin bitmiş hali boydan elli üç, şöyle elli üç elli dört santim gelmekte boydan bitmiş hali. Omuz ortasından eteğe kadar aldığımız zaman eni bitmiş hali. Eni koltuk altından ölçüyorum. otuz sekiz santim geliyor. Şimdi burada ilk önce bir önceki videoda arkasına yaralamıştım. Sanırım kol, kolu falan gelmiştim. Önce yeleği arka kısmından örmeye başladım. Arka kısımda lastik, ha bu arada kullandığım iplik bebe, Alize Bebe serisinden, tam hatırlamıyorum şu anda da, ondan da sanırım. Böyle parça parça azar azar ipler kalmıştı. Onları değerlendirmek istedim ve bütününde böyle bu renkli çizgilerden oluşan bir model çıkarttım. Şimdi lastik şöyle, lastiği başladığımda, tabii örgüye başladığımda ilk önce arkadan başladım. Arka parçayı ördüm. Arka parçayı doksan ilmekten başladım. Sizin için tek tek saydım ilmekleri. doksan ilmek. Lastik örgüsünü biliyorsunuz. iki ters iki düz, iki ters iki düz. Aynı şekilde ön taraf ve arka taraf. Tabii bu biraz da elinizin sık olmasına da bağlı bu örgüye vereceğim ölçüler şu anda size. Lastik bitmiş hali, hemen ölçelim. Bitmiş hali beş santim görünüyor bende şu anda. Bu beş santimi on altı sırada yaptım. Ondan sonra burada artık renklerin kendimce bir renk dizilişi oluşturdum. Şu koltuk altını orta saydım. Lacivertim az kalmıştı. Yani kol ağzına, cep ağzına, lastiğe, yakaya kullandığım için o yüzden daha az lacivert kullanmak istedim. Onu böyle tam yeleğin ortasına yerleştirdim. Şimdi lastik dediğimiz gibi beş santim lastikten yukarı doksan ilmek yaptım. beş santim iki ters iki düz. Lastikten yukarı koltuk ağzına kadar, koltuk kesmesine gelene kadar yirmi sekiz santim olarak devam etmişim. Burada sadece düz örgü olarak devam etmişim örgüye. Arkada görüyorsunuz. Bir önceki videomda şu olayı paylaşmıştım. Buna dikkat ederken mutlaka e, renk değiştireceğiniz zaman, renkli böyle bu şekilde bir model yapacağınız zaman e, bu ilmekleri e, şeyden e, örgünün düzündeyken örmeniz gerekiyor. Yani size karşı, size, size doğru düz tarafı bakarken. Ee, Daha sonra şu ölçüyü tekrar alıyorum. Lastikten, e, lastiği bitirdiniz. Lastikten kol ağzını kesmeye başlayana kadar yirmi sekiz santim burada düz olarak ördüm. Daha sonra kol ağzı kesintisine geçtim. Kol kesintisini biliyorsunuzdur ilmekleri nasıl olduğunu. Ben burada ilk sırada beş ilmek kesmişim. İkinci sırada üç ilmek kesmişim. Daha sonra bir bir böyle bu şekilde bir e, ilmek sayım iki taraftan kaç kalmış hemen söyleyeceğim. Ee, ön tarafta ölçmüştüm, arkada ölçmedim. beş oradan beş oradan aldık. doksan ilmekten seksen kaldı. Ee, üçer oradan altı daha e, yetmiş ilmek sanırım kalmış olması gerekiyor. Ee, yanlış hesaplamadıysam. Evet, yetmiş ilmek olması gerekiyor. Yani şu ortanın tam sırta gelen e, hizası da otuz santime düşmüş. Burada bizim kaç demiştik? otuz sekiz, otuz santime kadar düştü. Ee, daha sonra bu olayı kol, e, koldan ileri şöyle ölçelim. Koldan yukarı tabi e, omuz kesmesine gelene kadar burada yirmi santim, on dokuz yirmi santim civarı bir örgü yapmışım burada. Bu kesme işlemini şöyle bir beş altı sırada bitirip ondan sonra düz olarak devam etmişim. Ha, yaka e, oyuntusuna gelince şöyle şu mavi ipin e, mavi ipten bir sonra bir iki sıra daha örmüşüm ve e, buradaki olay da on sekiz santimden e, yakayı kesmişim. Burada yaka kesmesini biliyorsunuzdur. Onları daha ileriki videolarda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım size. Daha sonra omuz kesmesine geliyoruz. Omuzu da e, hatta şöyle dikkatli bakarsanız kestiğim yerler belli oluyor. üç, üç kere de kesmişim omuzu. Hafiften böyle bir e, çok dikkatli baktığınız zaman onu göreceksiniz. Böyle bu şekilde arkayı tamamladıktan sonra ön tarafa geçtim. Ön tarafı örerken önce bir tarafı, diğer daha sonra bir tarafı. Buradaki lastik başlangıcım arkada doksan ilmekti. Önde kırk sekiz kırk sekiz yapmışım bunların ilmeklerini. Şimdi önde aslında arkaya göre biraz daha geniş olması gerekiyor. Yani ön bedenimiz e, arka bedenimize göre daha geniştir. Bunu biliyorsunuz zaten. O yüzden kırk sekiz ilmek kırk sekiz ilmek olarak başladım ben bunu. Önce bir tarafını ördüm, daha sonra diğer tarafını. Burada e, lastikte e, fermuarlı yaptım bu yeleği. E, şurada başlangıçta şu havayı, şu e, ortadaki bu olayı yapmak için e, altı, altı e, ilmeği lastik olarak ördüm. E, tabi lastik burada yine aynı şekilde e, beş santim. Daha sonra yine örgümü dizdim. E, altı ilmek e, lastik olarak ördüm. Burada ters, düz, ters olarak gittim. Daha sonra ana bedenimize geçtim. Şimdi şuradaki ilmek ölçülerini de vereceğim. Bunlar da çok önemli. Burada gördüğünüz gibi cep var. Cep, cep uygulamıştım. Cep parçasını daha sonradan ördüm ve buraya ekledim bunu. Şimdi detaylı bir anlatıma geçelim ön tarafa.